Oh, mis gibi koktu.
Ayran çorbası ama bana has tarifle. Osman Ağa pek severdi. İnşallah Ömer'im de sever.
Bana da öğretirsin.
Öğretirim tabii. Bir eksiğimiz kalmadı değil mi kızım?
Börek. Böreği fırında unuttum.
Yandıysa da nazar boncuğu olsun kızım. Telaşlanma sen.
Nar gibi kızarmış.
Ellerine sağlık. Pek güzel olmuş.
Anacığım, oğlun geliyor bak.
O şükürler olsun.
Anacığım.
Ah Ömer.
Anacığım.
Canım. Yavrum.
Geçti hepsi.
Şükürler olsun.
Hepsi geçti.
Dağa taşa vermesin ayrılık Mevlam.
Amin.
Allah çok şükür.
Amin.
Ömer, geçmiş olsun.
Evine hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Allah size bir daha böyle ayrılık vermesin.
Amin. Hoş geldiniz. Hadi buyurun, sofra sizi bekler.
Yok, sağ olun. Ben Ömer'i teslim ettim, görevimi yaptım. Siz aile içinde hasret giderin, ben gene gelir giderim.
Aa, olur mu öyle şey? Siz Ömer için bir sürü şey yaptınız, bırakmayız sizi. Lütfen siz de buyurun.
Emir geldi. Karar verildi emmi. Hem aile arasında yemek yiyeceğiz. Sen aileden değil misin?
Hakikat öyle miyim, aileden miyim?
Emmi öylesin tabii. Buyur, buyur.
Haydi buyurun.
Sağ olun.
Buyurun.
Hadi buyurun.
Vay vay vay. Yemekler çok güzel görünüyor. Hanımlar elinize sağlık.
Gülnaz kızımla beraber yaptık.
Anacığım sen geç otur, ben koyarım çorbaları.
Rahmetli baban da pek severdi bu çorbayı. Onun da ruhuna değsin. Sevincimiz ta ona kadar ulaşsın.
Amin.
Sen çıktın ya. Kırk gün kırk gece ziyafet versen bana yetmez.
Ömer.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Haydi bakalım.
Ömer, eşi bulunmaz bir ailem var. Kıymetini hep bilesin. Afiyet olsun.